Dünya Menopoz Günü stüdyomuzda Doçent Doktor Süleyman Engin Akhan bizimle birlikte, İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi kendisi. Hoş geldiniz, günaydın efendim.
Hoş bulduk.
Evet, kısa kısa hemen menopozun ne olduğuyla başlayalım, ilerletelim konuşmayı.
Menopoz kadının, orta yaşlı bir kadının yaşam süreci içerisinde karşılaşacağı doğal bir olgudur. Vurgulanması gereken asla bir hastalık değildir. Ne zaman başlıyor sorusu veya nasıl geleceği sorusu ise esasında o sorunun cevabı ilginçtir. Anne karnında başlar aslında. Bir kadın, bir dişi fötus anne karnındayken 20. gebelik haftasında 7-8 milyon kadar yumurtası varken bir şekilde bizim dinamiklerini çok da net anlamadığımız bir şekilde bunlar haraplanmaya başlar. Doğduğunda 1 milyona, adet gördüğünde ise 400 bin, 300 bin kadara düşer ve kadın doğurganlıkları dahil aşağı yukarı bunların 350-400 tanesini kullanır. Bazı insanlarda çok daha hızlı bu haraplanma olur bazı kadınlarda. İşte biz buna zaten erken menopoza girme diyoruz. Bu ayrı bir konu. Toplumun %1'inde olur. Onun dışında ama hani fizyolojik olarak bakacak olursanız gerçekten bu haraplanma anne karnında başlar. Sizin belirti olarak ne zaman başlar derseniz esasında biyokimyasal olarak 30'lu yaşların başı gibi başlar. Yapılan bir çalışma var. 2006 yılında yayınlandı Fertil Steril'de. Orada göstermiş gibi bir modellemede kadınlar aşağı yukarı 36-37 yaşına geldiğinde 25 bin 30 bin kadar folikülleri yani yumurtaları kalmaktadır. Ve daha sonra 40'lı yaşlar gibi bir takım perimenopoz dediğimiz bir geçiş dönemi başlar. Daha sonra da 50 yaş civarında da kadın adetten kesilir. Tam tanım olarak 12 ay boyunca veya bir yıl boyunca adet görmeyen bir kadın menopoza girmiş olarak bizim tarafımızdan kabul edilir.
Peki, şimdi çok güzel ifade ettiniz. Bu bir hastalık değil. Bu her hanımefendinin başına gelecek bir süreç, doğal bir süreç.
Evet.
Ama bu sürece giren hanımlar bir takım psikolojik değişikliklere uğruyor, ilaç yöntemlerine başvuruluyor. Bu konularda ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi burada esasında postmenopozal dönemde, menopoz döneminde, perimenopozal dönem dediğimiz, yani menopoza çeyrek kala dediğimiz bu yavaş yavaş menopoza geldiği dönem dahil, bu dönemde bazı belirtiler vardır. Bunları 3 ana başlık altında toplanabilir. Bir tanesi hani çok sık halkın çok net gördüğü, kadınların bize başvurma nedenleri, Türkiye'de yapılmış büyük çalışmalar vardır. %62'si kadarı mesela sıcak basmasıyla başvurur. Bunlar 40'lı yaşların ortalarında başlayabilir bir ihtimal kadınların bir grubunda. En sık bunlardan şikayetçidir kadınlar. Bunun yanında bilişsel fonksiyonları etkilenir. Dikkat, bellek, örneğin kısa hafızası etkilenir kadının. Mesela öğretmenlerin hep bir şikayeti vardır. O kadar iyi havuz problemi çözemiyorum derler. Ve daha sonra da östrojen giderek azaldığı için Menopoz döneminde 3. 4. yıllara doğru genital bölgesinde, genital yaşlanma, kadınlık organlarında bir takım problemler görürler. Nedir bunlar? İşte vajinal kuruluk olur vesaire. Ama tabii belki şimdi programı seyredenlerin daha çok hoşuna, yani ilgisini çekecektir. Hoşuna gideceğini zannetmiyorum ama menopozla beraber östrojen düşünce ne yazık ki kolojen miktarı düşer. Bakın bir insanın vücut yapısını, özellikle kadınların kolojen yapısı özeldir. Ve kolajeni kaybettikçe o yaşlı yüz meydana gelir. Dolayısıyla mesela rakam vereyim, menopozdan sonraki ilk 5 yıl içinde kolojen yapısının %30'unu kaybeder ve daha sonraki 5 yılda her yıl %2'sini, 2'si ila 3'ünü kaybeder kadın. Dolayısıyla yüzünde bir yaşlanma hali olur. Bütün bunların hepsi niye önemlidir? Bunlar ama akut dönem diyorum, ilk 4-5 yıl. Daha sonradan tabii östrojene bağlı, hani çok şimdi gündemde olan kemik kayıpları görülür. Kardiyovasküler sistemi etkilenir. Örneğin kalp krizi riski erkeğe eşit hale gelir. Ve tabii ki libidosu düşer, cinsel isteği düşer. Bunun bir takım nedenleri var. Hem yaştan hem de hormonal durumdan dolayı. Bütün bunların hepsine biz postmenopozal sendrom adını veriyoruz. Ve kadının tabii ki bunlarla bir başa çıkması gerekir açıkçası.
Peki yani bir de hormon tedavisinden bahsediliyor. Hep sıklıkla duyduğumuz hormon tedavisi ne için? Yani bu menopozun gelişimini, daha doğrusu menopozu ötelemeye yönelik midir bu tedavi, yoksa o dönemi rahat yaşamak için midir?
Şimdi, hayır. Şimdi bundan bir 4-5 yıl evvel gazetelerden birinde bir başlık vardı. Menopoza çabuk girin çabuk çıkın. Böyle bir şey yok. <laughs> Yani bu öyle bir şey yok.
Bir tünele girip çıkmak gibi bir şey değil.
Bu geçecek bir dönem değildir. Yani bu bir süreçtir. Ve açıkçası bakın Türkiye'de kadın ömrü 2003 yılı verileriyle 73.1'dir yaştır. Çok ciddi olarak yaşıyoruz bizler. Ve kadının reprodüktif dönemde, yani adet gördüğü dönemden geçirdiği dönemi daha fazla postmenopozal dönemde geçiriyor kadın. Dolayısıyla bu dönemde eskisi gibi, o zamanki gibi yaşamak istiyor. Verilen tedaviler amacı, hasta bize şöyle der mesela, sıcak basmam artık olmuyor, niye alayım vesaire. Oysa amaç burada yaşam kalitesini arttırmaktır. Östrojen preparatları, hormon tedavisi ideal bir seçimdir. Çok şey kazandırır. Mesela bu kadar kozmetik ürün kullanıyor kadınlar, değil mi? Hiçbir şey östrojen kadar güzel bir cilt yapamaz. Örneğin vajinal kuruluk için idealdir. Ama sorun şudur. İlla ki bu hormonları kullanmak zorunda değilsiniz veya onlarla beraber başka şeyleri de kadına söylemek zorundasınız. Çünkü bu bir süreçtir. Yani kadının beslenmesine, gıdasına dikkat etmek zorundasınız. Mesela gazetelerde haberler çıktı. Östrojen damar tıkanıklığı yapıyor veya kalbe iyi gelmiyor diye. Tabii ki gelmez. Siz sürekli olarak kilo alırsanız, beslenmenize dikkat etmezseniz, spor yapmazsanız o zaman tabii ki alacağınız östrojen bir işe yaramaz. Yaşam kalitenizi arttırmak için yaşamdaki davranışlarınızı düzene sokmak zorundasınız. O yüzden postmenopozal dönemde yani doktorun bizim gibi menopozla uğraşan insanların yaptığı birazcık yaşam koçluğu gibidir. Yani şunları yapmasınız. Mesela gıda, aldığı Kadının postmenopozal dönemde aldığı yağ oranı gıdalardan %30'un altına düşmek zorundadır. Ve asla açıkçası örneğin margarinler gibi şeyleri almak zorunda almamalıdır.
Katı yağlardan uzak durulması gerekiyor.
Mesela zeytinyağı kullanmalıdır. Hatta ayçiçek yağından bile biz uzak durması gerektiğini söylüyoruz.
Bunu hatta sadece o dönem değil, daha öncesinde de kullanmak birçok fayda getiriyor.
O öyle de hani bu dönemde daha da şey.
Peki hormon tedavisiyle kanserin tetiklendiği, bir takım sıkıntıların doğduğu da söyleniyor. Bu gerçek mi? Bilimsel bir gerçek.
Şimdi belli bir oranda tabii ki WHI çalışması çok ses getirdi. 2002 yılından sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer bu işle uğraşıyorsanız hastaya riskleri olduğu gibi anlatmalısınız ve hastayla bunları paylaşıp beraberce bir karar vermelisiniz. Dediğim gibi hasta kesinlikle istemiyorsa alternatif yöntemleri de hastaya sunmalısınız. Mesela sıcak basması için egzersiz de çok iyi bir alternatiftir açıkçası. Bunları hastayla paylaşmalısınız. Ancak dediğim gibi yani östrojenin yerini tutabilecek tek başına herhangi bir şey yok. O kemikleri koruyabiliyor erken dönemde başlanan zaman vesaire. Ha, kansere sebep olabilir mi? Şimdi burada tabii çok ayrıntıya giriyor. Çok kısa sürede şey yapmak istemem ama sorun meme kanseri değildir. Bakın meme kanseri riskini çok çok az arttırır. Şöyle bir örnek vereyim.
Çok az arttırıyor.
Bunu da 5 yıl boyunca östrojen artı progesteron hormonu kullanırsanız arttırır. 5 yıl boyunca. Buradaki sorun şudur. Buradan hem sabah programında da hani kadınlarımızın da kulağına küpe olsun. Bakın kadının kişisel riski meme kanseri olması açısından kişisel riski %10'dur. 10 kadından biri ne yazık ki meme kanseri oluyor. Hormon kullandığı için değil vesaire değil. Sadece kadın olduğu için oluyor. Bu çok yüksek bir risktir. Çok yüksek bir risktir. O yüzden bütün kadınlarımızın, bizim çevremizde mutlaka bir tanıdığımız vardır. Biz o yüzden sürekli olarak genel cerrah meslektaşlarımızla beraber mamografi çektirmesini istiyoruz. 40 yaşından sonra her yıl mamografi çektirmesini istiyoruz kadınlarımızın. İlacı ama östrojen artı progesteron. Niye progesteron? O ayrı bir şeydir. Östrojenin rahimdeki etkisi olmasın diye biz bunu veririz. İkili hormon kullanıyorsa ve 5 yıl hiç kesmeden kullanırsa %10'luk riskiniz %10.1'e çıkartır sadece. Ben size şöyle binde bir arttırır.
0.1, 2 ikisini birden kullanırsak binde bir artıyor.
Eğer mesela o hiç haber olmadı medyada. Daha sonra WHI'nin saf östrojen kolu yayınlandı. Rahmi olmayan kadınlara sadece östrojen veriyoruz. Çünkü rahmi yok. Oradaki dokuyu korumak zorunda değiliz. Onlarda meme kanseri riski düşer %30. Yani böyle bir şey vardır. Buradaki problem şudur. Yani hormon replasmanı ile ilgili temel problem toplarsak esasında 60'lı yaşlardan sonra ne yapacağımızı düşünmeliyiz.
Topluyoruz.
Yani bu ilaçlarla biz yani östrojenle kadını 60-65'li yaşlara getirebiliriz. Ama ondan sonra başka preparatlar, başka şeyler kemik erimesi için, kadının cinselliği için. Çünkü dediğim gibi yaşam kalitesini konuşuyoruz ve cinsellik de bunun çok önemli bir parçası. Biraz önce bahsettiğim her şey kadının cinselliğini etkiliyor. Yaşlanma, yüz şeyi vesaire gibi şeyler. Bunun birçok komponenti var. Ama yaşam kalitesini konuşuyorsak östrojen iyi bir preparattır ama 60-65'li yaşlar gibi de ek diğer tedaviler, örneğin kalsiyum alımını desteklemeliyiz dediğim gibi. Gıdasına dikkat etmeliyiz. Ve bu çerçevede Tüm elimizdeki bu silahları belli bir orantı doğrultusunda ve dürüstçe hastaya anlatarak, planınızı yıllık yaparak bu şekilde devam ettirmeliyiz.
Peki son bir soruyla noktalayalım. Hormon tedavisi menopoza girildiği anda mı başlanıyor yoksa bunun öncesinde bir tetkik yapılması gerekiyor mu?
Bunu hasta karar verir. Temel kural şudur, hastayı daima kişiselleştireceksiniz. Yani bireye yönelik.
Her hasta için farklı tedavi.
Evet, hasta size geldiğinde neden şikayetçi? Onu dinleyeceksiniz. Sıcak basmasından şikayetçiyse elinizde onlarca preparat var. Artı onlarca başka yöntemler de var. Hasta bundan şikayetçiyse buna göre bir preparat vereceksiniz.
Yani Ayşe Hanım, Fatma Hanım'a bakıp da ben senin gibi oldum ve hemen başlayayım gibi bir şeye kapılmasına gerek yok.
Hayır. Böyle bir şey yok. Bakın, dünya mesela şuraya gidiyor.
Doktora gitmesi gerekiyor mutlaka.
Bakın, dünya bir yere gidiyor. Bugün bazı DNA şeylerine bakıldı. SNP denen küçük mutasyonlar var. Gün gelecek, bu science fiction değil, bilim kurgu değil. Bundan bir 5-6 yıl sonra siz gittiğinizde yani kadın bir menopoza gittiğinde bir damla kan verecek. Diyeceğiz ki biz, sizde bu var, şu tip DNA küçük mutasyonları var. O yüzden size şu ilaçları veremeyeceğiz diyeceğiz. Yani buraya doğru gidiyor. Bu real time kullanılır bir hale gelecek.
Yani çok iyi bir yöntem.
Yani dolayısıyla kişiselleştirmek çok önemli. Böyle gelişmeler var. Ve dediğim gibi insan ömrü çok uzadı. Dolayısıyla ve bu dönemde, kadının bu dönemde geçirdiği süre de çok uzadı. Mutlaka bu gündemimizde olacak ve biz bunu hep tartışacağız ve hep yeni yeni gelişmeler olacak.
Evet, Doçent Doktor Süleyman Engin Akhan, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar, kolay gelsin efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.